Evet, selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte efsane Fortnite çakması bir oyun.
Bağırma lan milletin içinde!
Evet, 1v1 LOL adı bu arkadaşlar.
Allah Allah Allah!
Ve buradan 1v1, 2v2 atabiliyorsunuz. Bakın, karşınızdaki adamla savaşacaksınız arkadaşlar. Sizin
Allah Allah Allah!
yani bir can dediğim bir hak. Ben daha yeni olduğum için adam kuleye çıktı.
Ne diyor bu?
2v2'yi göstereyim şimdi. Hop. Aynı Fortnite'daki gibi silahlar. Bak. Koluma tükür.
Ya sen geri zekalı mısın?
Oğlum adamı vuramıyorum lan. Adamı vuramıyorum arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Yok lan, biz de çıkarız oraya. Helal lan. Bak kazandım, tek hakkımız var. Arkadaşlar evet, reklam geçti arkadaşlar. Bu en soldaki de herkes tek arkadaşlar. Ölürsen bakın 8 kişilik giriyoruz. Herkes tek. Şu an oyuncular bekliyor. Bu arada kanalıma abone ol.
Bağırma lan milletin içinde!
Bak keskin nişancı falan var ha. Alırım aklınızı. Gelin lan. Oğlum ne yapıyorum lan? Mimar Sinan mısın? O nasıl? O arkadaşlar adamlar. Öldük ya. 8. olduk. Burada birinci olan. Bakın bitti. Hemen bu kadar abi. Hızlı oyun. Abi adamlar oyunu öğrenmiş bile. Silver gibi oyunu çözememiş. Burada takımlaşıyoruz mu? Herhalde takımlaşıyoruz. Abi bu ne?
Kör oldum! Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum! Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Oğlum öldüreceğim lan sizi. Bekleyin ha. Hop. Hop. Abo. Proyuz ha. Hop. Bakın. Böyle Fortnite'deki. Hayır, adam geldi lan. Lan bakıyor bana. Git lan. Ben bak git.
Hop. Hop. Yani öyle kolay gözüküyor da. O 160. Hadi lan. Oğlum. Abi Fortnite oynadım da yani böyle çok zor. Vurdum. Tükürdüğümün önüne oy. Ay.